Herkese merhaba. Bugün size Bodrumluların kenker, yurdumuzdaysa şevketi bostan ya da genger diye isimlendirilen bir ot yemeği tarifi vereceğim. Rivayete göre bu yemek Osmanlı mutfağına Girit'ten geçmiş. Kenker bakınız dikenli ve tüylü bir ot. Kalınca ve havuca benzeyen kökleri nedeniyle topraktan bir çapayla sökülür. Sökme, ayıklama ve temizleme işlemlerinde eldiven kullanmakta fayda var. Çünkü gördüğünüz bu dikenler elinize batabilir. Temizleyip ayıkladığımız kenkerleri bir düdüklü tencereye koyduk. Üzerine bir miktar su ekliyoruz. Kenkerlerin yarısına gelecek kadar olsa yeterli. Kenkerin düdüklü tencerede pişme süresi 30 dakika. Düdüklü tenceresi olmayanlar 1 saat kadar haşlayabilirler. Kenkerler pişerken başka bir tencereye kuşbaşı etlerimizi alıyoruz. Üzerine bir kahve fincanı su ilave ederek kısık ateşte pişiriyoruz. Etlerimiz pişti. 2 yemek kaşığı kadar zeytinyağı ve küp küp doğradığımız kuru soğanları tencereye ilave ediyoruz. Yine kısık ateşte 10 dakika kadar pişiriyoruz. Düdüklü soğuduktan sonra açıyoruz. Bakın kenkerlerimiz haşlanmış, yumuşacık pişmişler. Kavrulan soğan tenceresine kenkerlerimizi düdüklüden süzerek ilave ediyoruz. Hepsini yaptıktan sonra bir 10 dakikada bu şekilde kavuracağız. Kenkerler de kavruldu. Evet, şimdi düdüklüde kalan suyun bir kısmını kavrulan malzemelerimizin üzerine ekleyelim. Burası kaynarken biz de terbiyemizi yapalım.
Yemeğimiz artık pişti. Tuzunu da ekleyebiliriz. Daha sonra terbiyesini yapacağız. Terbiye yaparken yumurtanın kesilmemesi için sürekli karıştırmak, terbiye yapılan kabın sıcaklığıyla tenceredeki yemeğin sıcaklığının eşit olması ve karışımın yavaş yavaş tencereye dökülmesi gerekmekte. Evet, terbiyemizi yaptık. Şimdi 10 dakika daha kaynatacağız. Daha sonra tenceremizin altını kapatacağız. Yemeğimiz hazır. Afiyet olsun.